Kısa girizgah tanımayanlar için ben Orhan Esen, yani hem sosyal ve ekonomik hem mimari ve sanat tarihi geçmişim var. Yani bunların böyle kesişme alanı olarak da gördüğüm bir alan kentlerin tarihsel biçimlenişi diyelim. Yani mekansal bir tarih okuması yapıyorum. Ama mimari tarihi değil, yani dar anlamıyla bu. Üzerine yoğunlaştığım konuda böyle kentlerin sembolik alanları. Taksim bu anlamda. Taksimliyim kendim. Yani Taksim'de doğdum, büyüdüm, yaşıyorum. Yani bütün hayatımı, yani Taksim metro çıkışına bir pergel koyun, 4 metrelik bir şey daire çizin. Hayatımın %85'i bunun içinde geçti. Yani Taksim benim mahallem. Ama bir yandan da herkese birden ait olan bir mekan. Hani o anlamda aslında anlatacağım şey, kendi yani otobiyografik bir şey anlatacağım aslında. Ama bir yandan çok farklı bir şekilde anlatacağım. Yani aslında çok fazla Taksim göstermeyeceğim. Başka şehirlerden bahsedeceğiz. Çünkü Taksim kısmında aslında Salı günü anlattım. Onları da çok kısaca şey yapacağım. Hızlı bir şekilde geçeceğim. Şimdi burada kullandığım temel kavram mekânpolitik. Biraz onun üzerinde durmakta fayda var. Şimdi biz siyaseti hep ekonomi politik olarak algılıyoruz. Yani ekonomi politik diye bir kavrama girmek için Marksist olmaya gerek yok. Yani Hatice teyze de siyaseti ekonomi politik olarak algılar. Yani zaten Gezi ayaklanması bütün bu çalışmanın zaten arka planda olan şey malum 10. yılı. <clears throat> Yani o zaman da niye ayaklandı insanlar? İşte ağaçlar kesilecek, AVM yapılacak, rant dağıtılıyor gibi bir çok basit bir şey vardı, şema vardı ve o şema aslında insanları şey yaptı, yani kafaları gıdıkladı. Herkes bunu ayaklanmak için yeterli neden olarak gördü. Kuşkusuz siyaset şey yapar, yani toplumsal artı değeri yeniden paylaştırmanın adıdır zaten. Bunu yapan mekanizmaya siyaset diyoruz. Yani her toplum artı değer üretir. Ama bu bir şekilde paylaştırılır. Ya yukarıdakilerden alınır, aşağıdakilere verilir, ya aşağıdakilerden yukarıdakilere verilir, ya yukarıdakiler arasında yeniden paylaştırılır. Paylaştırılanın cebine bir şey girer mi, girmez mi falan gibi bu konular etrafında biçimlenen şeye siyaset diyoruz ve siyasetin de aslında kısa vadeli, yani hani bir insan ömrü içerisinde sığan vadedeki görünür kısmı budur. Toplumsal artı değerin bölüşülmesi işidir. Bunlar da ekonomi politiktir. O yüzden yani orada da bir Robin Hood'lukla hırsızlık arasında böyle bir hani kısa bir çok ince bir çizgi vardır. Neyin nerede olduğu pek fazla belli değildir. İşte tam o noktada mekânpolitik işi içine girer. Yani rant dağıtmanın ötesinde bir başka boyut daha vardır siyasetin. O da kalıcı boyutudur. Kalıcı boyutu da işte benim mekânpolitik dediğim şey, siyasetin artık başka araçlarla sürdürüldüğü, yani mimarların, mühendislerin, plancıların, kentsel tasarımcıların gibi yani mekana ilişkin Becerileri olan meslek gruplarının veya geçmiş tarihsel dönemlerde bunların öncülü olan bir takım ustaların yaptığı işler de siyasettir. Çünkü aslında insanlar siyaseti bir yandan da içine yaşadıkları mekan üzerinden okurlar. Yani bir sokakta yürürsün, binalar görürsün, mekanlar görürsün, o mekanlarda belli davranış kalıpları içerisine girersin. O mekanlar seni belli şekilde davranmaya, başka insanlar belli şekillerde bir araya gelmeye veya gelmemeye seni bir şekilde zorlar veya teşvik eder. <clears throat> Bütün bunlar aslında mekanın politikasıdır ve bu anlamda burada insanların ne gördüğü, bunlar nasıl bir ilişkiye girdiği, nasıl kullandığı çok daha toplumları kalıcı olarak forme eden işlerdir. O yüzden mekan politik aslında her zaman ekonomi politikten daha kalıcı bir boyut olarak siyasetin her zaman içindedir. Özellikle uzun vadeli kalmış iktidarlar büyük bir süratle mekan politiğe giderler. Yani kalıcı eser bırakmak dediğimiz şey. Yani şimdi bakın mesela yani Ayasofya'yı yapan Justinian 60 yıl iktidarda kalmış. Süleymaniye yapan Süleyman da aynı şekilde. Yani bir şekilde iktidar uzadıkça bunu kalıcılaştırmak, ebediyete bırakmak, gelecek kuşaklar üzerinde bir şekilde kendi çağının ruhunu yansıtan ve kendi siyasetini yansıtan bir şeyi, mekan biçimlendirmeyi özellikle sembolik binalar ve mekanlarla kentsel anlatının parçası haline getirmek çok ciddi bir şey haline dönüşür. Hatta mesela Fransa gibi mesela bir ülkede bu şeydir. Yani bayağı anayasal bir anayasa mertebesi bir kural haline gelmiştir. Her bir cumhurbaşkanının o kendi dönemi içerisinde kalıcı bir anıt yapması diye bir kurala bağlanmıştır ve onun için bütçesi vardır. Yani her bir başkanın dönemi de belli bir eserle de alınır. Mesela böyle bir şey de vardır yani. Bunun bizzat şey olması, toplumsal dinamiğin parçası olması şeydir. Yani orada genel toplumsal uzlaşmanın parçası haline getirilmiştir bu anlamda. Yani mekan politiğin çok farklı araçları var. Yani en kısa vadeli, en kısa iktidarda kalan iktidarlar da her zaman mekan politik uygularlar. Yani sonuçta burada özellikle geçmişte yapılmış mekansal düzenlemelerle nasıl şey yapacağımız, baş edeceğimiz, onlarla nasıl halleşeceğimiz, onlara nasıl bakacağımız, neyi miras alıp neyi sağlamlaştırıp geleceğe bırakacağımız, neyi sileceğimiz, neyi korur gibi sileceğimiz vesaire falan, bunlar hep mekan politiğin kararları aslında. Burada çok uç bir mekan politik araç, mekan kırım olarak adlandırdığım araç. Bu kavramı da bir Filistinli bir yazardan, bir tarihçiden ödünç aldım. Sari Hanafi. Biraz sonra onun tanımını da göstereceğim. Ama ona gelmeden önce çok kısa bir şekilde işte ne derler, Salı günü yaptığımız işi bir çok kısaca bir üzerine geçmek istiyorum. Yani Osmanlı kentinin merkez kavramını tanımladık. Bir çoklu merkezin oluştuğundan yola çıktık. Ve bu çoklu merkez içerisinde özellikle yasama işlevi ve sembolik devletin temsili işlevini yerine getiren, Tophane'den Ortaköy'e kadar uzanan, bugün halk sahil saraylar dediğimiz aslında Yeni Osmanlı Külliyesi olarak adlandırdığım bir yapı ansamblı var. Bunu işte Viyana'daki Ring ile veya işte Berlin'deki Unter den Linden ile karşılaştırabileceğimiz böyle bir tür devletin misyonunu anlatan, modern devletin misyonunu anlatan bir yapılar silsilesi. Ve bunun silindiğini, ortadan kaldırıldığını, erken Cumhuriyet tarafından tamamen ortadan kaldırıldığını ve bu işin nasıl yapıldığını anlattım. Online edilecek, göreceksiniz. Ve bunun burada yapılan iş için mekan kırım kavramını kullandım. <clears throat> Orada gerçekten net bir şey var ve sonuçta bugün Taksim şehir dediğim şey ortaya çıktı. Bunun biraz karışmış şeylerin sırası. Çok hızlı bir şekilde birkaç onun görsellerini anlatayım. Yani işte ana meydan, külliyenin kendisi, onun işte kullanım biçimleri, yarattığı kamusal alan, o kamusal alanın dönüşümü, sonra 30'larda başlayan tiyatroyla başlayan, işte ahırlara doğru giden bütün yıkım süreci ve bugün artık hiçbir şekilde algılayamadığımız bir mekandan söz ettim. Bugün Taksim Meydanı'nın fiziksel oluşum hikayesine girdim. Prost'un eline düşen, yani İstanbul'un plancısı olan Henri Prost'un eline düşen Taksim tepesinin durumuyla bıraktım salı günkü şeyi, konuşmayı. Buraya kadar geldi. <clears throat> Evet, şey ve yani Prost'a kadar aslında kabaca bu şey, yani bir süreç gelişmişti Taksim Meydanı'nda ama Prost'un müdahaleleri ile birlikte olay ciddi bir şekilde mekan kırımsal veya spatiocidal bir boyut kazanıyor. Bu kavramı yine ortak yayın yaptığımız Kudüs'te bir yayınımız var olmuştu. Orada Filistin'de, Lübnan'da çalışan bir Filistinli tarihçi. Yani İsrail projesini, İsrail projesini, kolonizasyon projesini bir ne diyeyim, bir soykırım projesi değildir diyor. Yani Nakba dediğimiz olay sırasında aslında birkaç yüz insan ölüyor. 46'da işte bütün bu 48'deki pardon kaçırma esnası aslında bir yani hedef diyor şey aslında mekana müdahale. Ve aslında bu konuda İsrail'de pek çok mimar ve plancının da çok iyi şeyleri var çalışma. Yani Zvi Efrat var mesela, bu konuyu çok iyi çalıştı. Yani aslında bayağı bir planlama süreci. Burada yani Sarah Halep yapmaya çalıştığı şey şu. Yani spatiocidal kavramı neden ortaya atıyor? Yani bir olayda eğer insanlar ölmüyor ise, topluca bir halkı katledip ortadan kaldırmıyor isek, yani burada yine de bir suç diyebileceğimiz bir şey yok mu?
Yani mekana yapılan müdahalenin hangi koşullar altında bir insanlığa karşı suç kategorisi olarak kavranabileceğini anlamaya çalışan bir çalışma. O daha önce urbicide diye bir kavram var. Bu ilk 60'lı yıllarda Amerika'da ortaya çıkıyor. Büyük kentsel dönüşümler sırasında, daha sınıfsal bir şey o. Böyle büyük arazilerin işte silme yıkılıp yeniden arazi geliştirmesi, yeniden emlak geliştirilmesi süreçleriyle ilk 60'larda Amerika'da urbicide kavramı gündeme getiriliyor. Sonra Yugoslavya savaşları sırasında özellikle Bosna'daki kırım esnasında işte yani Saraybosna'ya yönelik Sırp milliyetçinin şeysi, tavrı bir urbicide olarak, kent kırım olarak tanımlanıyor. Mesela Bogdan Bogdanovic tarafından. Hanefi de bunu artık yani kentin de ötesinde mekanın bütününe yönelik bir hareket olarak görüyor. Yani daha çok mekan kırımı şöyle bir şekilde de anlıyorum. Ardıl zamanlarda iktidar olan iki gücün farklı tasavvurlar üzerinden bir tanesi egemen olduktan sonra geçmişteki egemen olan toplumsal yapının bir şekilde mekan üzerindeki tasavvurlarını tamamen silmek ve mekana yaptığı kendi müdahaleyle yeni bir gerçeklik yaratma gibi. Yani aslında öncesinde bir siyasi, askeri her neyse hesaplaşma bitmiş oluyor. O bittikten sonra radikal kopuş anları, bir radikal tarihsel kopuş anlarında yeni kurulan düzen bayağı bir mekan kırım politikası uygulayabiliyor. Bunu yeni Osmanlı genç Cumhuriyet arasında şu şekilde tarif ettim. Cumhuriyet kendini modern kavramıyla özdeşleştiriyor. Muasır medeniyet kavramı çok ön planda. 23'le başlatıyor tarihi ve bu anlamda 23'ten önceki tarihi toplu bir şekilde Orta Çağ çekmecesine yerleştiriyor. Yani benden önce olan şey modern değildi. Benden herhangi bir şey modern olmuş olamaz gibi bir mantık yürüttüğü için öte yandan tam da Tanzimat'tan itibaren oluşan Osmanlı mekanı ise aslında baktığın zaman işte yani bir şey demin anlattım, Viyana'dan, Berlin'den farklı mekan değil aslında. Yani Berlin'deki veya Viyana'daki monarklar, Paris'teki veya Londra'daki veya Barcelona'daki veya işte Madrid'deki monarklar neyi yapmaya çalıştıysa aslında Osmanlı aynı şeyi yapmaya çalışıyor. Ha daha iyi yapıyor, daha kötü yapıyor, beceriyor, beceremiyor ama niyet, yapı programı, ortaya çıkartılan şey, kamusal mekanların, bu mekanları çevreleyen binaların vesaire niteliği, amacı, göstergeleri her şeysi aynı. Ya tamamen yani o anlamda tam anlamıyla muasır medeniyet seviyesinde bir iş yapıyor aslında yeni Osmanlı. Biz bugün ama geç Osmanlı diyoruz. Çünkü bitmiş olduğu için geç diyoruz ama onların bakış açısına baktığımız zaman yeni Osmanlı aslında. Yani aslında 1826'da Vakayı Hayriye ile yeni devlet kuruluyor. Yani o ya iki devleti bağlayan tek şey aynı hanedanın devam etmesi. Dışında çok fazla bir şey yok. Ya başka yerlerde bu tür durumlar tek bir hanedanla gitmediği için bizim kafamız karışıyor. Yani hep yani Osmanoğulları devam ediyor. Hep aynı devlet zannediyoruz bunu ama aynı devlet değil.
Yani aslında çok net olarak 2. 3. Selim'den itibaren bir paralel devlet kuruluyor. O paralel devletin mekanları kuruluyor kuzeyde ve o ordusu kuruluyor. O ordu eski devlete saldırıyor. Topla yıkıyor. Tarihin en kanlı olayını yaşıyor İstanbul. Yani İstanbul fethinin 10 misli insan ölüyor 1826 Vakayı Hayriye'de. Eski devlet ortadan kaldırılıyor bir paralel devletin müdahalesiyle. Paralel devlette kuran da devletin başı zaten. Yani devlet içi bir hesaplaşmayla yeni devlet kuruluyor. <clears throat> Olan şey bu. O anlamda bizim kafamız hep böyle hanedanın aynı olmasından öte kafamız karışıyor. Hepsini daha kolaylıkla, yani Cumhuriyet'in işine geliyor tabii bu. Hepsinin olduğu gibi orta çağa şey yapıyoruz. Şimdi bu anlamda Cumhuriyet'le Yeni Osmanlı rekabet içerisinde kim modern? Mesela o anlamda ortadan kaldırdığın şeyin modern olduğunu iddia eden bir kentsel mekan biçimlenişini ortada bırakırsan kendi modernlik iddian ortada kalmaz. Yani kendi kendinin ayağını sıkmış olursun. Bu nedenle Cumhuriyet kendi modernlik projesini anlatan kamusal binalar külliyesini, o da bir külliye aynı şekilde Maçka Vadisi ve Taksim Meydanı ve işte Harbiye aksına oturan külliye, Cumhuriyet'in şeysi diyelim programı, yapı programı. O programı tam da getiriyor, Dolmabahçe'de öbürünün üzerine oturtuyor ve onun ana meydanını yıkıyor ve ortadan kaldırıyor. Ve onun yani bütünsel olarak okunaklığını yok etmiş oluyor. Yani orada bir tane cami, bir tane işte saat kulesi, bir tane saraydan oluşan 3 tane tekil ve birbirine bağlantısız turistik işte kartpostal objesi bırakıyor. Bütünsel okunaklılık ortadan kalkıyor. Bu anlamda yani şeyin Hanafi'nin kavramını kullanmak bana elverişli gözüktü. Şimdi bugünden daha bugüne geleceğiz. Şey yapmadan önce tekrar geçiyorum bunları hızlı bir şekilde. Evet, yani bunlar şimdi tanımlardı. Sermaye falan bunları şimdi geçelim. Tabii yani şeyde yani mekan politiğinin oluşumunda tek aktör tabii ki devlet değil. Yani sermaye de bir aktör. Halk bir aktör. Halk derken tekil bir homojen bir kitleden söz etmiyoruz tabii ki. Çok belirli anlarda belki öyle olsa da yani içindeki çeşitli fraksiyonlarıyla her türlü toplumsal hareketler diyelim buna, toplumsal gruplar, toplumsal aktörler, sınıflar bu anlamda önemli aktörler. <clears throat> Ve onların tabii ki toplum hakkındaki tasavvurları ve tabii bunun ötesinde doğrudan doğruya bu işi yapan meslek grupları, yani başta mimarlar olmak üzere tabii ki bunlar da sonuç olarak mekan politiğinin önemli aktörleri. Yani bizim Taksim projesinin ortaya çıkmasında ilk fikri veren de yani sonuçta işte bir takım mimar arkadaşlar ne yapıyorlar? İşte İstanbul'da Roma çağından beri yapılmış da ortadan kalkmış olan binaları işte hayal et yapılar diye İstanbul 2010 Avrupa Kültür Başkenti içerisinde bunları yeniden canlandırıyorlar. Yani bunları dijital ortamda canlandırıyorlar. Bir tanesi işte bu canlandırılan binaların, yani burada işte Roma Sarayı da var. 60'larda yapılmış. Sanayi mirası da var. Ama hepsi yani 2010'a geldiğimizde bugün var olmayan. Yani kimisi 2000 yıllık, kimisi 50 yıllık binalar. Ama kalkmışlar ortadan. Bunları hani bugünün şeysinde, kentinde yeniden canlandırsak nasıl bir şey olur diye böyle tamamen dijital bir iş yapıyorlar. Ve o binalardan bir tanesi de işte 1940 yılında ortadan kaldırılan Taksim Kışlası. İşte bu da bir kopya vermek oluyor, sufle vermiş oluyorlar. Yani muhtemelen şeylerin de ötesinde, ne derler, kendi niyetlerinin fazlası ötesine geçen bir şekilde sufleyi hemen kapıyor çünkü işe yarıyor. Yani bazı sufleler de işe yarıyor gerçekten. Yani oradaki işte Squibb şey fabrikasını, ilaç fabrikasını yine yapmayı veya işte Roma Sarayı'nda yapmayı düşünmüyor iktidar ama ha evet ya diyor yani biz bu şeyi Taksim'de kışlayı.
Kokain fabrikası varmış.
Evet, içinde kokain fabrikası var aynen. Evet, Japonlara ait. Onları anlattım geçen haftaki şeyde. Salı'yı dinlersen göreceksin şey olarak. Şimdi <clears throat> yani çok farklı aktörler burada şey olabiliyor. Şimdi ben Taksim hikayesini biraz Taksim ötesine çıkartıp daha bir en azından başka iki şehirle beraber, Berlin ve Üsküp'le beraber konuşmak istiyorum. Çünkü biz hep sanıyoruz ki bizim başımıza gelen belalar sadece bizim başımıza geliyor. Yani böyle şey, yani başımıza çok kötü bir iktidar var. Çok berbat niyetleri var. Yani bizim hayatımızı cehenneme çevirmeye çalışıyor. O yüzden böyle bizim de fena bir şekilde uğraşıyor gibi bir algı içerisinden olaya bakıyoruz. Kuşkusuz yani bu bakış açısı tümüyle haksız değil. Ama biraz daha geniş bir açıdan baktığımızda ya bu işte sadece bizde de olmuyor. Ya başka yerlerde o kadar benzerler oluyor ki hayret yani denecek bir durum oluyor. O zaman yani niye? Yani şimdi Üsküp'te ve Berlin'de ne oldu? Bir bakmak ihtiyacı hissediyoruz. Bir kere ilk baktığımızda gördüğümüz şey bu üç şehrin de doğrudan doğruya hani bu soğuk savaş sırasındaki işte bölünmüş Avrupa'nın tam o bölünme hattının üzerindeki şehirler olması önemli. Bu anlamda soğuk savaş sırasında da aslında soğuk savaş açısından önemli bir takım sembolik mekan politik müdahalelere sahne olmuş şehirler olması önemli buldum. Soğuk Savaş'ın şimdi yani Soğuk Savaş kavramı savaş sözcüğünü içeriyor. Savaş tabii ki böyle bir şey, bir çatışmayı, değil mi? Bir itişmeyi, didişmeyi şey yapan, insan hayatının kaybolmasını, şehirlerin yakılıp yıkılmasını içeren bir kavram.
Aslında Soğuk Savaş pek de öyle bir yer değil. Yani her ne kadar yani çeperde bir yerlerde bir takım vekalet savaşları işte sürüyorsa da Angola'da, şurada, burada, Vietnam'da bilmem nerede. Aslında Avrupa'nın kendisinde de ciddi bir şey yaratıyor. Yani Soğuk Savaş'ın oluştuğu coğrafya olan Avrupa'da da aslında ciddi bir istikrar yaratıyor. Ve aslında bir şekilde bir barış içerisinde bir arada yaşama diyebileceğimiz bir kültür de yaratıyor Soğuk Savaş. Ve burada çok ilginç bir şey var. Soğuk Savaş'ın savaşan iki tarafının hedefi aynı aslında. Yani bu hedefte çok basit bir şekilde Fransız devriminin işte eşitlik, özgürlük, kardeşlik olarak tanımladığımız ideallerine varmak diyebiliriz. Yani bir taraf eşitliği, öbür taraf özgürlüğü biraz daha kendine bayrak ediniyor. Kardeşlik bu arada kimse şey yapmıyor çok fazla. Yani işte sosyalist blok diyor ki yani eşit olmak önemli, öbür taraf diyor ki özgür olmak daha önemli diyor. Siz eşit değilsiniz, siz özgür değilsiniz muhabbetine giriyor. Ama burada ilginç bir şey var. İki tarafın kullandığı mimari dil aynı. Uluslararası yeri işte modern akım. Yani uluslararası akım dediğimiz şey. Yani sonuçta aynı mimari dille iş üretiyorlar. Ve aslında aynı çerçevenin içerisinde. Yani bu anlamda ne diyelim? Yani semantiği, bu yarışın semantiği, bu barış bir arada yaşamak ve onun içerisinde rekabet etmenin görsel semantiği, mekan politik semantiği tamamen aynı. Ve aslında bugün başımıza gelen şey tamamen yani Soğuk Savaş bittikten sonra yeni ortaya çıkan, önce işte tek şeyli, ne derler, tek merkezli, Amerika merkezli gibi olduğu düşünülen tarihin sonu, Fukushima falan işte tarih bitti falan filan diye algılattığı dönemde oluşan dönem içerisinde hızlı bir şekilde Soğuk Savaş'ın ortaya çıkartmış olduğu modernizme karşı müthiş bir reaksiyon başlıyor. Biraz bu çerçeveden okumakta fayda var bütün hikayeyi. Burada bunları geçeyim, çok fazla şey değil. Birkaç paralel var. Mesela biraz İstanbul-Berlin şeyleri yaptım. Mesela İstanbul'un kuzey ormanları ile Berlin duvarının yaratmış olduğu ölü zon, işte savaş bittikten sonra doğrudan da sermaye şeysinin birikiminin, yani kentsel rant üretimi üzerine sermaye birikiminin buffer zonları olarak mesela kullanılıyor. Burada mesela ilginç başka bir şey var. Mesela bu tam Berlin duvarı doğudan batıya doğru çekilmiş bir resim. Orada meşhur bu Springer şeyin yayın evinin bu Bild gazetesini çıkartan meşhur Almanya'nın büyük en ana, yani merkez sağ ama merkez sağdan biraz daha da sağ diyebileceğimiz ama büyük Bulvar gazetesini çıkartan yayın evinin mesela şeysi ana merkez binası tam duvarın dibinde ve böyle altın renkli bir bir bina duruyor. Mesela bunun İstanbul'da bir şeysi var, karşılığı var. Hilton binası.
Mesela tamamen Marshall yardımıyla imar eden bir binadır ve aslında Boğaz'dan geçen mesela Sovyet kruvazörlerindeki şeylerin işte Ivan'ların ya bakıp böyle işte Batı'nın üstünlüğünü görmesi için oraya konmuş bir binadır. Yani şimdi çok detaylara girmeyeceğim uzun uzun. Fakat yani tasarımı yani Amerikan finansmanı Amerikan ve yani kent silüetinde çok belirleyici bir bina. Bugün biraz kayboldu. İstanbul bütün çok yükseldi ama yapıldığı dönemde böyle hakikaten şehrin tepesinde kartal yuvası gibi böyle bir şekilde gerçekten yani kuzeyden gelen, Rusya'dan gelen bir binanın yani tarihi yarımadaya girmeden önce, yani işte o Süleymaniye'li kent silüetiyle karşılaşmadan önce ilk gördüğü İstanbul imajını veren şeydi. Yani evet, yani Batı'nın kalesine geldiniz şeysini veren. Aynen şey gibi. Yani tam duvarın üzerinde, eğer İstanbul Boğazı'nda Berlin Duvarı gibi bir tür iki blok arasındaki bir ara kesit olarak görürsek çok aynı fonksiyonu gören bir bina. Şimdi aynı şekilde <clears throat> iki binayı daha burada girmek istiyorum. Bunların bir tanesi İstanbul'daki Atatürk Kültür Merkezi ve bunun Doğu Berlin'deki karşıtı olan Cumhuriyet Sarayı. Atatürk Kültür Merkezi hatırlarsanız aslında şeye kadar Hayati Bey'in ilk yaptığı biçimiyle ismi İstanbul Kültür Sarayı idi. Sonra Atatürk Kültür Merkezi, yangından sonra tekrar açıldığında Atatürk Kültür Merkezi'ne dönüştürüldü. Aslında yani İstanbul Kültür Sarayı, bu da Berlin Cumhuriyet Sarayı. İkisinin de programları aynı. Yani ikisi de çok fonksiyonlu binalar. İkisi de aynı işte dediğim gibi bu savaş sonrası uluslararası stilde inşa edilmiş binalar. İkisi de aslında ikinci ligde oynayan birer ülkenin şeysi. Yani Türkiye olsun, Doğu Almanya olsun birinci lig ülkeleri değil, ikinci lig ülkeleri. Ama o ülkelerin bir şekilde dünya arasında kendilerini gösterme projeleri diyelim bunlara. Şeyi geçen hafta anlattım, onu gene salı günü dinlersiniz. Şimdi girmiyorum oraya. Yani opera niçin, opera niye önemli? Taksim'in niye opera binası olması lazım kısmı salının yine kaydından izleyin. Oraya hiç girmiyorum.